Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz ve 1500 dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün sizlerle birlikte katlamayı, güzel item almayı deniyor olacağız. Sizler de benimle birlikte oynayıp katlamak isterseniz eğer buradaki promosyon kodu kısmına tıklayıp buraya NEKEC yazıp uygula derseniz eğer 70 centlik bedava bakiye, yani 30 liralık bedava bakiye alırsınız. Artı olarak %10 ekstra bonus alırsınız. O da ne demek oluyor? Burada yeniden doldur kısmına da veya refill yazan kısmına da yapabilirsin aynı işlemi. Buraya NEKEC yazıyorsun, uygula diyorsun. 100 attın ya 10 dolar free. 10 attın 1 dolar free. 500 attın 50 dolar. 1000 attın 100 dolar free. Ne atarsan %10'unu free alıyorsun. Artı olarak bu sarı vartaklardan alabiliyorsun. Sarı vartaklarla da ne yapıldığını şimdi göstereceğim. Dediğim gibi burada kartından kriptosuna, hediye kartına, skinle tüm ödeme yöntemleri mevcut. Oynayıp katlamak isterseniz %10 ekstra bonus ve 70 centlik bedava bakiye ve bedava vartaklar için NEKEC kodunu kullanmayı unutmayın hocam. Şimdi bu vartaklarla ne yapabiliyoruz? Bakın benim burada biriktirdiğim vartaklar var depozit atarak. Burada geliyorum, aşağı iniyorum hocam. Burada vartak kasalar var. Mesela şu Vortex kasasından iki tane açıyorum. Tamam mı? Bakalım buradan ne gelirse bedava, ne gelirse. Bakalım güzel bir şey gelirse güzel bir bedava alır. Bak bir tane daha kalsa 1000 dolarlık skin gelecek bir bedavadan. Bakalım 94 dolar bedavadan aldık hocam. Gayet güzel oldu. Video başladık 1500 dolarla. Şimdi oldu 1640 dolar. Yani hem depozit atarak alıyoruz %10 ekstra bonus, hem 70 cent alıyoruz. Hem de vartaklarla böyle 100 dolar gibi bedavadan item çıkarabiliyoruz. Ne yaparak? Tabii ki de buraya NEKEC kodunu uygulayarak bedava promosyon kodu alabiliyorsunuz hocam. Dediğim gibi çekilişimiz vardı. Bu çekilişimiz sona erdi hocam. Onu da gösterelim kazananlarını. Şurada gördüğünüz gibi 100 dolarlık bir eldiven, bir de M4 skin'i veriyorduk. Bu açıklandı. Kazananlar önceki videoda açıklamıştık. Şimdi yeni bir çekiliş başlatacağız. Bu videonun açıklamasına veya sonraki videonun açıklamasına eklemiş olurum. 200 dolar değerinde olacak tam tamına. Yani bir eldiven bir bıçak vermeyi düşünüyorum. Şartları da yine sonraki videoda falan anlatırım. Şimdi hocam bu vartakları gösterdik. Promosyon kodunun detaylarından bahsettik. Yeni etkinlik gelmiş. Bu kasalardan az deneyebiliriz. Şu Phantom Kiss kasasından bir onu deneyelim mesela. Şöyle 20 dolar. Ama biz rasta mı geçtik? Bura niye böyle rasta döndü? Diyeceğim 20 dolara verdik, 17 dolar aldık. Biz bir geri yapalım. Aynen rasta dönmüşüz. Buradan geldik. Şu Lost Truck kasasından açalım bir de. 10 tane 5 dolar. Yani 50 centten 10 tanesini 5 dolardan açtık. Buradan da güzel bir şey düşürürsek gayet güzel olur. Haydi bakalım. Ocean Drive, Scumbera vesaire vesaire herhalde. Aynen verdiğimizi geri aldık. Bir daha açacağım bir onlu. Güzel bir şey düşer mi? Şansımızı deneyelim. En çok açılan kasalardan büyük ihtimalle ucuzluğu nedeniyle. Burası sanırım bir tık ödemiş olabilir diye düşünüyorum ama. Yo, ödememiş. Ne ödemesi, hatta zarar ettirdi. Bakalım bir onlu daha deneyeceğim. Sonra diğer kasalara geçeceğim. Hızlı geç yaptım. Hatta bunda şu sanırım biraz pahalı. Aynen 1 dolar falan da kâra geçtik buradan. Şimdi bu kasadan deneyelim bir de şu 2 dolarlık kasadan. Bir 10 tane 20 dolara bundan açacağım hocam. Bakalım bir de bunda şansımızı deneyelim. Güzel bir şey alırsak. Bir nitro var gördüğüm. Naga var 2 tane. Fire White var. Buradan 20'nin üstü verdim mi? Aa, geleceksin inşallah artık.
Heh, yok, ne 20'nin üstü? Altı, bayağı bir altını verdi. Sanırım sitede bir güncelleme falan var. Kasım kasım kasılıyor. Geberecek birazdan kasılmaktan. Bir de şu kasadan deneyelim. Şöyle bir beşli şeklinde deneyeceğim. Buradan güzel bir şey alırsak biz de mutlu eder. Şöyle bir bıçak mıçak düşer mi? Derken hocam inanılmaz. İnanılmaz, inanılmaz ya. Çok iyi oldu bu. Ben hiç beklemiyordum çünkü bu bıçağın şansına bakacağız şimdi. Bak bunları satalım bir. Kaç dolarlıktan çıktığını da söyleyeceğim. 345 dolar. Hocam 5 tane açtık. 30 dolardan 345 dolar çıktı. Şöyle bir F5 atalım. Şurada gözükür büyük ihtimalle. 57 katı vermiş. 57x yapmışız. Gayet güzel. Hiç beklemiyordum. Hiç ümidim de yoktu. Böyle rastgele 5 tane bastım. Bir tane bayonet free hand aldık. Bunun da şansına bakalım. 345 olanın 0,005 şansla biz neyini çektik? Minimal Wear StatTrak. Minimal Wear StatTrak 0.005 ile çektik hocam. Gayet güzel oldu. Yani bunun yerinde daha büyük bir kasa açsaydık büyük ihtimalle Dragon Lore Hall falan çekerdik ya da Prince Prince. Gayet güzel oldu ama bu da. Bugün hani biraz daha düşük bakiyemiz var. 1500 dolarımız vardı. Çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. Bizi sevindirdi. Yani hiç beklemiyordum bunu. Kaç 6 dolarlık kasa 350 dolarlık bıçak attı. Şimdi bir de bu şeyi göstereyim. Bu yeni gelen etkinliğin şeyini göstereyim. Burada yeni gelen etkinlik var hocam. Herkese daha yeni geldi. Sürekli 15 günde falan bir değiştiriyorlar etkinliği. Sizler de katılıp incelemek isterseniz buraya gelip yine oynayabilirsiniz. Oynarken de NEKEC kodunu kullanabilirsiniz hocam. Buradaki siz kasaları açtıkça size şu üstte gördüğünüz şekilde şeyler düşüyor. Etkinlik jetonları düşüyor. Bu jetonda da mesela geliyorsun hocam buraya. Ondan sonra geliyorsun, bakayım burada ne kadar onu görüyorsun. Mesela 500 dolar attıysan 250 tane gibi, 200 dolar attıysan 150 tane gibi bedava alabiliyorsun. Hangi kasalardan ne kadar düşme ihtimali olduğunu da buradan görebiliyorsunuz. Aynı şeyi burada tekerleğe ne kadar çok verirseniz bu kişiler arasında şansınız o kadar artıyor gibi de oynayabilirsiniz. Veya işte burada nasıl işliyor hocam? Şu kimse 1640 dolarlık bir şey kazanmış. Hem de Türk bir arkadaşımız. Buna bakarız sonra. Bakalım başka ne var hocam? Millet çok deli tokensler yatırmış ve deli deli de kazanmışlar. Gayet güzel olmuş onlar adına. Buranın mantığını çözemedim ama herhalde güzel bir şeyler veriyor. Ben genelde şu skin oluşturucuda oynuyorum. Geliyorum buraya. Hepsini diyorum mesela 75 tane koydum. Skin oluştur dedim hocam. Buradan 1 dolarlık falan veriyor büyük ihtimalle. Kaç verdin? Aynen 2 dolarlık bedavadan skin aldık mesela. Bu da yine aynı şekilde bedava. Gayet güzel oldu. Şimdi hocam biz burada ne yapalım? Bir kasa savaşı oluşturalım. Kasa savaşında ne yapalım? Bir değer diyelim hocam. Bakalım güzel bir şey açan var mı yok mu? Şuna katılalım. Bence alırsak tatlı olur. Alamazsak da yapacak bir şey yok. Zaten şu an gayet de güzel kârdayız. Yani 5 dolarlık kasadan 300 dolarlık şey çıkardık. Bayonet çıkardık. Bizi mutlu etti. Bu 46 dolarlık battle'da biz alırsak yine bizi mutlu eder yine aynı şekilde. Haydi bakalım. Öne geçti arkadaş. Biz de öne geçebiliriz. Çok zor bir şey değil. Şu an geçmiş bile olabiliriz diyeceğim. Slate kötüsünü verdi. İyisini verse geçerdik. Yine 12'ye 19. 7 dolarlık bir fark var. Kapanabilecek bir fark.
Bu sefer yo Allah, adama gelene bak, bize gelene bak. Güzel bir şey ver artık. Kötüler aynen, adama 6.5 ver, bize sadece buçuk ver. Olur hocam, yeriz. Mortis biraz güzel olabilir diyeceğim. Crimson Web Scar daha pahalıymış. Burada herif yine daha iyisini çekti. Aynen. Büyük ihtimalle herif alacak ama bu yine rate kötüsünü verdi. Hadi lan son anda güzel bir şey geldi, bizi mutlu et. Hocam arada 14 dolar fark var. Bu da kapanmayacak bir fark. Herif bize kapağı yaptı. Son anda da farkı açtı. Yapacak bir şey yok. Biz bir tane oluşturalım. Şöyle güzel bir şey. Bakalım hemen yine yüksekten düşüyor. Bu kim lan, 5000 dolarlık oluşturmuş. Şöyle bakalım hocam. Başka neler var? Şu 150 dolarlık oluşturan var. O değil de şu 101 dolarlık oluşturan dayınınkine girebiliriz. Bakalım. Buradan güzel bir şey alabileceğiz mi? Buradan bari kazanalım. Daha deminki zararı azaltalım en azından. Güzel bir şey bekliyorum hocam buradan. Haydi bakalım. Sentlerle mi oynayacağız ki böyle acaba hep? Lan bu battle nasıl 100 dolar o zaman? Herif son anda bir tane pahalı kasa mı koydu? Ben anlamadım. Şansı başta yesin de son anda çeken alsın gibisinden. Keşke bakıp da girseydik. Neyse. Bakalım biz alırsak tatlı olur büyük ihtimalle. Haydi hocam. Az aradaki farkı açsak ya. Çok kötü gidiyoruz şu anda. Yani kötü dediğim fark her an kapanacak şekilde gidiyoruz. Nerede yine ucuz kasalar diye hatırlıyorum. Herif geçmiş olabilir bizi derken çok güzel 37 dolarlık bir tane Elite Build çıkardık. O da 5 dolarlık Pabos çıkardı. Biz de bir tane Mortis çıkardık. O bir tane yine Mortis çıkardı. Biz bir tane Acheron çıkardık. Yaklaşıyor yavaştan. Biraz daha aradaki fark açsak güzel olur. Biz solucan çıkardık. O Acheron'un kötüsünü çıkardı. Buradan güzel bir şey alır mıyız? Tamam. Yine biz daha güzelini aldık. Ama hani sentlerle bir şey aldık. Buradan bir yine biz Mortis'i aldık. Pahalısını çekseydik çok güzel olurdu. Hadi sondaki kasalar bizi ümitlendiren kasalardı. Herif 32 dolarlık şeyi çekiyor ya. Vallahi çekti bak. Hadi bize de gelsin bir şey artık. Bak geçti şu anda bizi. Son anda çekersek güzel olur. Çekemezsek yapacak da bir şey yok hocam. Sanırım aldık mı? Yok. Herif aldı. Yapacak da bir şey yok. Eline sağlık. Bir şey de ödemedi zaten herife. Ben son bir kozumu daha oynayacağım. Şu dayıyla girmek istemiyorum da. Savaş oluştur diyeceğim. Buradan diyeceğim ki Quadrilyon'dan mı açsak? Şu şeyden bir 8 tane açalım. 120 dolarlık botlarla 4v1 herkes açık başla dedim. Sticker kasası 8 tane sticker kasası. Güzel bir şey çekersek gayet tatlı ve güzel olur. Haydi bakalım. Güzel bir şey bekliyorum burada. Hangimiz iyi başladı? Ben güzel başlamışım. Benim de haberim yok ama. Bakalım güzel devam eder inşallah diyeceğim. Tylo Holo çekti. Wilbot'u.
Biz öne geçmiş olabilir miyiz diyeceğim. Aynısını çektiği için aradaki fark çok kapanmadı. Biz bu büyük ihtimalle şu an öne geçtik. Yok lan, herif yine çekmiş. Bize Tyler Holo'nun şeyi gelmiş. Haydi hocam, güzel bir şey ver ya. 69 3 dolar farkla kaybedersem üzülürüm burayı. Güzel bir şey vermelisin diyeceğim. Herif çekiyor, biz çekemiyoruz. Aradaki farkı da bayağı bir açtık. Hadi gene 4 dolara düştü fark. Alalım ya burayı. Burayı alırsak güzel olur diyecektim ama aldı büyük ihtimalle. Aynen öyle. Yapacak bir şey yok hocam. Yani bu videoda şunu katladık en azından. Nerede bizim şeyimiz? Şöyle şunlar çekilişte vereceğim itemları. Bir tane Gut Knife vereceğim. Bir tane mangrove eldiven vereceğim. Bir tane bundan vereceğim. Şunları da bir kontrat atalım hepsini. Şu şekilde güzel bir şey alırsak bizi mutlu eder diyecektim. Orion aldık. Yapılacak şey değildi. Ayıp ettin. Geldim ben buradan ne yaptım biliyor musun? 4 tane şundan açtım. Hızlı geçte yaptım. Sonra geldim bunu kontrata geldim hocam. Tamam mı? Kontrata geldim. Sonra dedim ki bunların hepsini koy dedim. Tamam, 399. Buradan güzel bir şey alırsak bizi tatmin edersin. Tamam, bir tane Blue Steel Nomad Knife aldık. Bu videoda böyle olsun hocam. Yine güzel bir şekilde katladık. 5 dolarlık bir kasadan 350 dolarlık bir bıçak çıkardık. Bu videonun da olayı bu. Sizler de oynamak isterseniz NEKEC kodunu kullanabilirsiniz ve %10 ekstra bonus ve 70 centlik bedava bakiye alabilirsiniz ve 200 dolarlık çekilişe katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay hocam.